Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Nedim YILDIZ, kanalıma hoş geldiniz. Bugün incir bahçemize bakım yapmaya geldik. Böyle kepçenin yığdığı böyle o şeyler var, çallar çırpılar var, onları yakacağız, onları temizleyeceğiz. Bir iki eksikler var, onları dikeceğiz. Bir de çok güzel yağmur yağmış bunlara ve sel de fazla olmuş. Yani sel yerinin ortasından yarmış. Bizim aslında girecek yolumuz vardı şurada ileride. Şurada aşağıya ineceğimiz yol vardı. O yol böyle bayağı bir bozulmuş, harap olmuş. Onun için komşumuzun hissedar yerinden giriyoruz şu anda. Burası da bayağı bir kötü ama buradan ağrı gireceğim artık. Bayağı burası da kötü. İşte o çok yarmış olan yerleri kapatabildiğimiz kadar kapatacağız. Bir iki eksik var, fidan eksiğimiz var, onları dikeceğiz. Görüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? Normalde burası düz yapıdaydı. Buraya, benim yer, bizim orada daha fazla bozmuş yani. Bizim orada daha kötü olmuş. Bayağı bir bozulmuş. Buradan bizim yerim içine bu, buradan girmeye çalışacağım artık. Çocukları ileriden indirdim. Onlar ileride kaldılar. Arkadaşlar burada köz alalım. Hop. Gel oğlum şu yukarı yığına götürelim bunu.
Tamam.
Gel. Ne oldu oğlum? Tamam biraz sonra ararız. Yukarıdaki yığına bunu götürelim. Çalılar biraz yaş, ondan zor yanıyor. Şuraya bir yere koyalım. Yapalım. Çalıştım güzel oluyor insan ya. Canı sıkılmıyor. Evde birkaç gündür yağmur yağıyordu. İnsan evde otura otura canı sıkılıyor vallahi. Allah. Bu da buradan temizlensin. Bu incir fidan buna zarar olur mu ama temizlik yapıyoruz ki çift sürümde falan engel olmasın diye.
Bir de bu yeri göster oğlum. Bu yeri biz kepçe soktuk. Şöyle toprakları falan yaydırdık. Aslında şu kenar kısımlar böyle zayıftı. Böyle yapraklar falan kötüydü. Onları gübre çalışması yaptık. Bir de kepçeyle falan bu topraklar da ham toprak zaten belli. Kenardan gelen topraklar. Onlar da destekledik buraları. Her tarafı yayıldı. Bakalım bu sene umutluyuz ya. Bu sene buranın inciri nasıl olacak? Bir zaman da çekim yaparım. İnşallah güzel olur. Bu sene umutluyuz. Buranın incirinden bakalım güzel olacak mı? İnşallah güzel olur. Biz temizliğini yapalım. Çift hazırlıyoruz yani burayı. İncir dalları çok yanmıyordu bu otlar. Kara otlar güzel yanıyor. Aslında bunlar yamaç bir yer. Düz gibi görünüyor ama bunlar tek yönlü sürüyor ben buraları. Yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağıya. Şu aşağıları falan. Ama bir iki yıl sonra düzene girer ya.
Bunu yakalım dedim.
Evet arkadaşlar, şimdi bu çağları, şimdi bu çağları biraz sonra açacağım.
E, eşim tek başına yapamayacağına göre biz de yardımcı oluyor. Hep beraber çocuk çoluk motoru bindik geldik. Bunları ben de ateşledim. Burada ben de yakıyorum. Bizim de ekmeğimiz, paramız buralarda, dağdan taştan.
Evet arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok. Çalışılacak. Hepsini yapsa sanki bir işinden gelecek eşim. Ya, elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz.
Yalnız doğru.
Doğru arkadaşlar. Ben bu çağları atacağım. Ve cevabım bitti.
Yalnız Allah için bana yardımcı oluyorlar.
Elimdeki çağları.
Genelde bütün köy kadınları eşlerinin yardımcı olurlar. Beraber çalışırlar. Genelde köyün hanımları çalışır.
Of sıcak. Ben tek başıma yapacağım işler değil. Eşim olsun. Bana çok destek oluyor burada. Yakma işi bitti arkadaşlar. Tertemiz yaktık. Şu ileride vardı, yığın görünmüyor da. Şuralarda vardı. Şurada. Hatta karşıda biraz duman da tütüyor. Onlar da bitti. Temizledik. Etrafını da şöyle toparladık. Yakma işi bitti sayılır. Şimdi biraz sonra dikim yapacağız ama dikimden önce yemek vakti geldi artık. Biraz yemek yiyelim, ondan sonra devam edeceğiz.
Fidanları dikiverelim.
Anne, anne.
Motor çevik dige. Suyum çuval yatacağım dedim sen.
Tamam.
Öyle derim eve.
Baba. Evet.
Şimdi biz altına fidan hemen altına fidan burada dikeceğiz.
Biz bugün Başak'tan geldik buraya
Bizim yer ha bir de iki, iki de burada içeri var.
Onu yukarıdan dikeriz. Yukarı motor çıkaralım da.
arkadaşlar.
Şimdi motor motordan geziyorum madem de ya.
Başak'tan.
Yüz ver hemen şuralar zaten.
Küçük.
Yukarıdan iki tane kendi fidanımızı dikelim. Su yollarını bir şeyler edelim gidelim.
Hmm. E burası verin bakalım.
Aa,
Nasip olursa gelirse çiftli geliriz gar. Yarığı çöke düşüttürürüz.
yine kestiğimiz bu bu da kestiğimiz dalları onlar ne yapalım?
Uzatımızın uzat.
Fidanları toparlayacağız. Şimdi arkanızda.
Hı.
Ateşler asla yanmaz. Ateşler
Budama işi başladı arkadaşlar. Şöyle bir şey var.
Ağaç ara budaması değil bu da. Hemen şu kenarlarının altında traktör geçecek ya. Mesela şunun altında traktör geçmez. Böyle kenarların e, biraz toparlamasını yapacağım yani. Yoksa ara budama değil bu da. Hemen kenarlarını toparlayacağım. Hemen şu biraz birkaç ağaç var burada. Öbür ağacı geçelim şimdi. Bu dal kurumuş. Sizlere, siz göremiyorsunuz ama arkadaşlar şu, şu dal kurumuş, onu alayım. Maksat incir ağacının araları nefes alsın. Aradan rüzgar geçişi olsun. Dallar birbirinin üstüne böyle binmesin. O dal onun üstüne, bu dal bunun üstüne böyle binmesin. Maksat tane tane olsun dallar. Aradan hava geçsin. Tamam, budama işi bitti sayılır. Şimdi dikim işimine. İncir fidan dikeceğiz şimdi. Kepçe kazdı burayı ama biraz doldurmuş. Gösteriyor musun onun çukuru? Bu kepçe doldurmuş, biraz daha alıverdik göbeğini hemen. İncir fidanını buraya dikim yapacağız. Kepçenin kazdığı çukur her zaman daha güzel oluyor. Çünkü sulamaya imkanımız yok fidanları. Aslında üç yıl dört yıl fidan, fidan sulasak daha güzel olur ama bizim sulama imkanımız olmadığı için derin dikim yapıyoruz. Biraz daha derin dikim yapıyoruz ki nemli tabakadan yukarı kalmaz, yukarısı kuruyor. Aşağı nemli tabakada kökler kalsın ki daha güzel bitsin, alsın yerine. E, kepçeye kazdırmak çok mantıklı, çok güzel bir şey. Buraya köklü fidan dikeceğiz. Toprağını bozdurmadan. Şöyle. Şimdi güneş gören tarafından aslında orman toprağı olsa daha güzel olur. Mesela şu orman topraklarından. Şöyle. Şöyle orman topraklarından olsa daha güzel olur. Bunlar fazla su toplamaya da gerek kalmaz.
Arkadaşlar.
Vitaminli, daha faydalı topraklar. Oo, emin olun tutu bugün. Yani altına alacağımız toprak her zaman daha önemli.
Tamam gari. Bu fidan kurumaz. <laughs> Allah'ın izniyle fidan toprağını buldu. Şimdi üst tarafını normal alttan çıkan topraklardan doldurabiliriz. Biraz da olduğu yerde hafif çukur bırakıyoruz ki olduğu yeri. Bu sefer de yağan yağmur gibi bir nimet yağarsa buraya su biriksin. Su göllensin, su ihtiyacını daha güzel karşılasın. Böyle poşet fidanı istediğimiz zaman, istediğim mevsimde dikebilirsiniz. Ama yaza doğru dikilirse sıcak zamanlarda o zaman e, sulamak şart. Ocaktan sonra, tabi ılımanın yerlere göre değişiyor. Ocaktan sonra Şubat, Mart, Nisan, Mayıs'a kadar rahatlıkla bu köklü, tüplü fidanları rahatlıkla dikebilirsiniz. Bazıları e, tüpsüz oluyor, yani topraksız oluyor. Sadece kök, çıplak kök oluyor. Bu sefer de dikenler var, biten var ama ben pek sevmiyorum. Ben böyle köklü fidan ya da çelik diyoruz biz. Gel oğlum bak, çeliği gösteriyorum ben, gel. Bu incir ağacı. İncir ağacının herhangi bir sürgününün, mesela şuradan kestim mi bunu? Şunu buradan kestim mi? Şu dalları, şu dalı, şu dalları kırıverdim mi? Sadece bu üç uç filizi kaldı mı? Şuradan kestim mi? Bunu bir bağ demiriyle delik açarak onu içine sokarak yapacaksınız ama şu ucundaki küçük filizine kadar, küçük filizine kadar şuraya gösteriyorum. Toprağın içinde kalacak. Dışında kalmayacak. Aynı diktiğimiz fidan gibi olmayacak. İçinde kalacak. Sonra bunu da toprakla da hafif üzerine şöyle kapatıvereceksiniz. Ee, yani şu ucundaki şu ucundaki filiz, şunu göstersene oğlum. Şu ucundaki filiz e, görünmüş görünmemiş gibi olacak. Toprağın içinde kalacak ki yakmasın, kurumasın. Evet, bitti işimiz bugünlük. Şimdi köye gidiyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Herkese iyi akşamlar.